Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'da G T yapmayanları kısa yoldan nasıl çıkaracağız onları göstereceğim. Videoma başlamadan önce e, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi videoya başlayalım arkadaşlar. Ben iOS kullanıcı olduğum için e, App Store'dan yükleyeceğim. Uygulamamızın adı Social Tool. Şu arkadaşlar. En üstteki gördüğünüz gibi kurulumu zaten çok kolay. Şimdi ben uygulamaya giriş yapacağım. Bir arkadaşın hesabına giriş yaptım. Daha önceden. Şimdi arkadaşın yüz doksan takipçisi var. üç yüz elli iki kişiyi de takip ediyor. Onu G, ona G T yapmayanlar iki yüz elli bir kişi. Onun takip onu takip edip de ta, e, Kardelerini takip etmedi seksen dokuz kişi var. Şimdi Kardelerini takip etmeyen bunlar arkadaşlar. Hepsini kolay bir şekilde e, G T yapmayarak çıkar, G T yapmadıkları için çıkarabilirim. Şimdi gösterebilirim size. Burada seç var arkadaşlar. Tek tek de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar gerçek, e, normalde böyle gösterip de Instagram'dan çıkış yapmayan uygulamalar da oluyor ama ben bu e, uygulamayı onaylıyorum arkadaşlar. on tane kişiyi seçtim ben. E, birden fazla yaparsanız kabul etmiyor ama direkt iki yüz elli yedi kişiyi de yapsanız direkt takipten çıkıyor arkadaşlar. E, ben on kişiyi takibi bırak diyorum. üç yüz otuz oldu arkadaşlar. Tekrar çıkarayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz yirmi oldu. Uygulamada hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ee, kanalı yeni açtığım için bana yardımcı olmanızı umut ediyorum. Ee, bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.